Merhabalar.
Merhabalar.
Cübbeli Ahmet'i tanıyorsunuz.
Tanıyorum.
Mafya babası bu Alattin Çakıcı'yla filan görüşüyor. Daha önce kendisine tepki gösteriyordu. Yani ülke böyle karman çorman bir gündemi var. Nasıl değerlendirebilirsiniz?
Vallahi şimdi şöyle, ben şu anda mitinge gidiyorum. İstanbul Esenyurt Belediye Başkanı'nın görevden alması.
Esenyurt Kent Meydanı'nda.
Ben şuna şaşıyorum şu ülkede. Cumhuriyet hepimiz için özgürlük, hepimiz için demokrasi. Fakat bunu istemeyenler var. Yani nasıl söyleyeyim? Evde yemek yapmak gerekiyor. Ne lazım? Tencere. Tencereye karşı, her şeye karşı. Yani ülke için ne söylenebilir ki? Ülke bitmiş. Ben emekliyim. Benim yan gelirim var, bana yetiyor. Fakat diğer arkadaşlar perişan durumda. Gerçekten perişan durumda. Yani ben artık bu ülkenin bittiğini, bir umutla artık bir çıkış yolu bulunması gerektiğine inanıyorum.
Bulunabilir mi böyle bir ekonomik süreç, kriz?
Bulunabilir. Umutsuzluğa kapılmamak lazım. Bulunabilir. Çünkü yani şu anki tepkilere baktığımızda zaten ülkede büyük çoğunluk bu sisteme, bu hükümete karşı. Onun için büyük çoğunluğu bir araya getirecek olan kişi veya kişiler bu sorunu çözecektir. Buna kesinlikle inanıyorum yani.
Şimdi biraz önce, biraz sonra şeye gidiyorum dediniz.
Evet.
Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'i dün gözaltına aldılar sabaha karşı.
Evet,
Dün gece de tutuklandı.
evet.
Şimdi belediye başkanı kendisine
Hiçbir suçu yok. Hiçbir suçu yok.
ricada bulunamaz mıydı? Gelin biz sizin efendime söyleyeyim ne derler ona ifadenizi alacağız.
Beyefendi bunlar zaten kumpas. Bunlar önceden ayarlanmış şeyler. Yani bunlar gelecek, kapıyı çalmayacak. İşte girebilir miyiz, alabilir miyiz? Bu yok artık. Bu ülke bu konuda bitmiş. Yani demokrasi diyorlar, işte şey, anayasa konusunda biliyorsunuz fikirleri var. Ya anayasayı uygulayacaksanız önce şu anki anayasayı uygulayın da, ya cezaevinde haksız yere yatan bir sürü insan var. Bir sürü insan var. Yani söyleyecek gerçekten o kadar çok şey var ki dop doluyuz yani.
Devlet Bahçeli'nin bir çıkışı vardı. Yani barış filan falan.
Devlet Bahçeli'yi boş ver. Devlet Bahçeli'yi boş ver.
Niye boş ver? Yani samimiyetine inanmıyor musun?
Geçmişte, hayır efendim, hayır. Geçmişte bir söz söylenirdi Sayın Ecevit için. İşte bunun içinde makine var, bununla uzaktan kumanda yürütüyorlar diye. Bugün Bahçeli, gerçekten Bahçeli canlı mı cansız mı inanmıyorum. İnanamıyorum. Çünkü adam yani düşüp ölecek vaziyette, fakat ülkenin kaderini belirliyor. Gençlerin geleceğini belirliyor. Böyle bir haksızlık olabilir mi ya?
Bir hatırlatmada bulunayım. Ahmet'le ilgili çıkışları vardı biliyorsunuz.
Evet.
Ahmet diye bir yer yoktur. Ahmet Spor diye bir kulüp yoktur. Bugün Ahmet Spor Başkanı'nı MHP Genel Merkezi'nde ağırlamış.
Vallahi onu ona sormak lazım. Gerçekten bunlar hızlı dönüyor. Hem de çok hızlı dönüyor. Dikkat etmek lazım. Bu
Soruyorum sürekli, riyakarlık mı var Türkiye siyasetinde?
Vallahi Türkiye siyasetinde riyakarlık demeyelim de yani bizim ya daha üst boyutta bir şey var.
Yani bu söylediklerinizin hepsi riyakarlıkla eşdeğer.
Daha üst boyut.
Daha fazla.
Evet, daha üst boyut.
Zirve yapmış durumda.
Yani bizim ülkeye karşı olan bir sistem var. Ya dünyanın en güzel yerindeyiz. Coğrafi olarak üç kıtanın birleştiği bir yer ve dünyanın gözü bizde. Biz ülkemizde emekliler aç, çalışanlar aç. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bunu kabul edebilir miyiz? Tarım bizde, hayvancılık bizde, denizler bizde, fakat yoksulluk da bizde.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim. İyi günler.
Yok, ben emekliyim, çalışıyorum kardeşim. Herkese iş var bu memlekette, anladın mı? Evet. Yani yok diyenler kendilerini kandırıyor. Sen çalışırsan iş var. Gündemde başka bir şey yok. Tutturmuşlar. Herkes onun arkasına, bunun arkasına dayanmış bir şeyler arıyor. Bak şimdi orada toplantı var. Git gör ne anlatıyor. Ya 9 ayda ne yaptın bu memlekete? Gel onu söyle bana. Burada bak şurada 80 lira halk lokantası, aşağıda Mernos'un içinde 60 lira.
Niye böyle?
Niye böyle? Aynı bayrak saylandığı için öyle.
Niye böyle?
Aynı iktidar olduğu için böyle. Diyorlar ki burası Osman Gazi, orası Büyükşehir'e bağlı diyor.
Yani belediyeler niçin halka ucuz yemek dağıtıyorlar diye sorgulaman gerekmiyor mu be abi?
Yok, onu soracağım işte sana. Halka dağıtıyorsan, halka hizmet yapacaksan her ikisini eşit yapman gerekmez mi?
Beyefendi ben şunu söylemek istiyorum.
Yok yok. Halka eşit olması gerekmez mi? O 60'sa bu da 60.
Hayır, hayır. Ben başka bir şey söylüyorum. Bu insanlar yemek yiyemiyorlar.
He.
Lokantalarda, belediyelerde böyle bir ortam hazırlamaya çalışıyor.
Tamam. Ya ben memnunum diyorum bak.
Evet.
Ona diyorum ki memnunum. Burası 80 ile orası 60'ın aynı yemeğe dağıtıyorsun. Her ikisi 60 olması gerekmez mi? Bunu söylüyorum ben.
Anladım.
Özgür Özel'in söylediği halk lokantaları aynı olacak demedim bana. Mustafa Bozbey niye aynı yapmadı? Burası madem şeye Osman Gazi'ye bağlı, orası Nilüfer'e bağlı, Büyükşehir'e bağlı.
Bir sene önce motorun 20 liraydı. Niçin 45 lira oldu?
Onu sormak lazım.
Kime sormak lazım?
Sormak lazım. Olacak dünyanın her yerinde öyle.
Ekonomist. Öyle mi?
Dünya.
Ben sorumu sorayım size abi.
He.
Bu Cübbeli Ahmet var, tanıyorsun.
Tanıyoruz.
Mafya babası Alattin Çakıcı ile görüştü.
He. He.
Nasıl değerlendiriyorsun bunu?
Şimdi o benim o bana onu sormayacaksın.
Halk lokantasını
Niye? Onu devlet başındakine soracaksın. Akıllılara, Özgür Özel'e, Tayyip Erdoğan'a soracaksın, bana değil.
Özgür Özel'e neden soralım ya?
Ona da soracaksın.
Özellikle Tayyip Erdoğan'a sormak lazım değil mi yani?
Bir dakika, Özgür Özel'e de niye demiyorsun?
Veya
Şeye gittin demiyorsun, Ümraniye'ye gittin diye niye sormuyorsun? Özgür Özel'e niye sormuyorsun? Senin şehit var mı kardeşin? Öğretmen kızın öldü mü? Benim öldü. Onu bana soracak, sormayacaksın onu bana.
mesela siz Devlet Bahçeli'ye de sorabilirsiniz.
Ona da sor. Ona da sor.
Siz sormanız lazım. Sizin sormanız lazım.
Ben bu halk olarak bak, ben Kürdü, Alevisi, Sünnisi, Şafisi hepsi benim arkadaşım. Ben Kürdü falan ayırt etmiyorum. Alevisini, Sünnisi, Şafisini hiç ayırt. Hepsi bize. Benim kızım Buşlularda. Anladın mı? Ben niye ayırt etmediğim için vermişimdir. Onu bana değil, bazı konuları onlara soracak.
Teşekkür ederim. Cübbeli Ahmet tanıyorsun.
Evet, tanıyorum.
Alattin Çakıcı ile görüştü. Ya ülke böyle değişik bir gündemi var Türkiye'nin.
Evet.
İşte Esenyurt Belediye Başkanı gözaltına almış, tutuklandı falan.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun bu Cübbeli Ahmet'i falan?
Valla Cübbeli Ahmet'i adam
Ya mafya babasıyla görüşmesi yani ne oluyor?
yani evet aynen ona birileri bir akıl veriyor.
Buradan sen itibar kazandırıyorsun.
O da gidiyor yayınlıyor. İşin gerçeği bu. Üsttekileri böyle yap diyorlar. O da öyle yapıyor. Kimse kendi kafasından konuşmuyor yani.
Allah Allah.
Bence benim düşünüm öyle.
Gidişatı nasıl görüyorsun? Gidişat nasıl?
Gidişat kötü. Çok kötü. Gidişatım çok kötü.
Gidişat kötü derken neyi kastediyorsun? En önemli mesela.
Her şey iyi, iyi ne var ki zaten? Şöyle bir etrafına bakın bakalım. Her şeye zam geldi. Her şeye zam geliyor. Heh, yani.
Ekonomiden bahsediyorsun. İlk seni ilgilendiren o. Senin gündemin o.
Bizim şu tabii ki ben ona bakarım. Belediye başkanı yap, çalı değilsen olur değişmez. Bana bir şey yok ki. Ha yani.
Aynen.
O yüzden bizim için bu yeme de içme yani ekonomi. Emekli yapmış. Şimdi kaç yapacak? %14 yapacak.
%25 falan düşünülüyor.
Düşünürsen geç.
Evet. Orada olmayacak mı diyorsun yani?
Yapılacağı bak. Ha, yani olmaz, olmaz, olmayacak.
Asgari ücret o %25 falan deniyor.
Asgari ücret de 22'yi geçmeyecek. Bak görüşürüz.
Sonra ne olacak?
İşte sonra işte millet birbirine göre yiyecek.
Türk İş açıklamış açlık sınırı yoksulluk sınırı, açlık sınırı 20 milyonun üzerinde, 20 bin liranın üzerinde.
Açıklasan olacak abi. Onlar boşu boş.
Yok yok yani. İşte geçinilemediğinin şeyi bu.
Açlık sınırı açıklıyorsun. Hiç açıklama da rezil etme kendini. İşin gerçeği bu değil mi? Açlık sınırının altında sen zaten maaş veriyorsun. Nasıl geçecek bu insanlar?
Niye böyle oldu bu ülke? Ekonomi anlamında özellikle.
Vallahi onu ne diyeyim şimdi? Büyüklerin suçu.
Kim bu büyükler ya? <laughs> Kim bu büyükler?
<laughs>
Senin baban değil herhalde.
Benim oğlum değil tabii. İktidarda kimse o.
Aynen. Teşekkür ederim. Sağ ol. Cübbeli Ahmet'i tanıyor musun?
Evet.
Bu mafya babası Alattin Çakıcı var.
Evet.
Bir sürü suçtan içeride yattı.
Evet.
Onunla görüştü de. Neler söylemek istersin? Böyle Türkiye'nin acayip bir gündemi var yani. Her gün savruluyoruz.
Ya şöyle bir şey söylemek isterim. Alattin Çakıcı güzel bir insan.
Evet.
Sıkıntı yok. Cübbeli Ahmet Hoca kendini bilmeyen, kendini hoca zannetmiş bizzat. Hani devletin böyle insanlara ihtiyacı olmaması lazım. Böyle insanları hani Atatürk'ün de yaptığı gibi direkt asması lazım. Yalancı hocaları astı. Yalancı hocaları astı.
Şey mi? Cübbeli Ahmet mi?
Ya öyle ya.
Mafya mesela devlet diyorsun ya, Alattin Çakıcı'yı ne yapması lazım?
Onun hakkında bir yorum yapmayalım biz şimdilik.
Neden?
Yapmayalım. Alattin Çakıcı sakat adamdan ziyade bilmiyorum hani onu biz yargılamayalım ya.
Gidişatı nasıl görüyorsun kardeşim?
Türkiye'nin gidişatı Erdoğan döneminde, Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan döneminde pek içler acısı bir yol izlemiyor tabii ki.
İşler acısı bir hali var diyelim ona.
Tabii kesinlikle öyle. Hani Bursaspor şaha kalktı.
Bursaspor gibi diyorsun.
Türkiye'nin de şaha kalkması lazım.
Ama kalkamıyor Türkiye şu an.
Erdoğan
Emekliler geçinemiyor. İşçiler geçinemiyor.
olduğu sürece bu olmaz asla. Sayın Cumhurbaşkanımız olduğu sürece bu olmaz.
Teşekkür ederim.
Onu geçtim. Bu ülkenin dinamik insanlara ihtiyacı var. Bu ülkenin bilim adamlarına ihtiyacı var. Bu ülkenin nasıl söyleyeyim, İmam Hatiplere değil, fen liselerine ihtiyacı var. Bu ülkeden bilim insanları çıkması lazım. Bu ülkeden hani sağ sol ayrımını boş verin. Sağ sol değil. Bu ülkeden Atatürk'ün yolunda ilerleyen bir insan çıkması lazım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Gidişatı soruyoruz.
Harika.
Harika. Bir izah eder misin şu harika, harikulade ekonomiyi, gidişatı?
Tabii ki. Oo, felaket güzel ya. Millet uçuyor uçuyor.
Nasıl yani uçuyor?
Uçurumdan uçuyor.
Başka bir şey söyleyeyim abi. Cübbeli Ahmet'i tanıyorsun.
<laughs> Şarlatan.
Niye güldünüz?
<laughs>
Mafya babası var bu Alattin Çakıcı. Onunla görüşmesini nasıl değerlendiriyorsun abi? Yani din insanı, Allah'ın ayetlerini iyi bilen, haksızlıklar karşısında susmaması gerekmiyor mu?
Cübbelinin mi? Ya o adam haksızlığın ete kemiğe bürünmüş hali. Sen ne haksızlığından bahsediyorsun? Yani bir Alattin Çakıcı tamam. Mafyadır, şudur, budur. Bu en azından yani birilerini gidiyor öldürüyor. Bu Cübbeli Ahmet çok farklı biri. Bu her şeye düşman. O adam şeyi seviyor, parayı seviyor. Çakıcı denen adam. Onun için yapmayacağı şey yok.
Cübbeli Ahmet de parayı seviyor diyorlar.
Ya o para sadece parayı sevmiyor. O garip bir herif yani, onu ben tarif edemem ya. O çok sakat bir insan ya. Yani insan demek de yanlış bir şey. Şeytanın ete kemiğe bürünmüş halidir o ya.
Başka bir şey daha sorayım. Esenyurt Belediye Başkanı'nı biliyorsunuz dün sabah gözaltına aldılar. Terör örgütü üyesi olmak suçlamasıyla <laughs> tutuklandı dün gece.
Tamam. 6 ay önce neredeydi?
Neler söylemek?
6 ay önce neredeydi bunlar? O zaman ona o temiz kağıtını veren hangi savcıydı? Ben miydim? Ben değildim. Savcı temiz kağıtını vermiş. Bu adam belediye başkanı olur diyor. Sen onu hangi hakla alıyorsun? Ha, bir de öbür tarafa dönelim. Abi biz sarı ineği verdik, bütün inekleri yiyecek bunlar.
Doğuda, Güneydoğu'da bütün belediye başkanlarını aldı, kimsenin sesi çıkmadı. Neymiş? İşte terör örgütüyle ne bir iltisaklı bilmem cart curt. Lan bunu halk seçmiş ya. Bunu halk seçmiş. Sen hangi hakla alıyorsun? Bu sıra bunlara gelecek de abi. Yavaş yavaş.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar kardeş. Gündemi soruyoruz. Bu Cübbeli Ahmet mafya babası Alattin Çakıcı ile görüşüyor. Esenyurt Belediye Başkanı terör örgütü üyesi olmaktan gözaltına alındı, sonra tutuklandı. Neler söylemek istersin?
Şu an eskiden şeyh dediğimiz zaman utanıyorduk. Ama şimdi şeyh olan ya Audi'ye biniyor ya Mercedes'e biniyor. Yani başka binmez. Bu yüzden dini öyle bir şekil yaptılar ki sadece para üzeri. Sadece para üzeri. Eğer ki şu an CHP başa gelmiş olsaydı bu şeyhler hepsi onun peşinden koşacaktı. Yani
Bunlar şeyh falan değil o zaman. Bunlar böyle değişik insanlar ya.
rant olmuş. Bunlar şeyh değil, bunlar
İnsan bile denmez mi bunlara? Nasıl bir şey yani?
ya şu an ırk, bir imam ırklara bulaşmayacak. Sadece Allah'ın şeyini anlatacak. Yani para üzeri herhangi bir...
Yanlışa yanlış diyecek, doğruya doğru diyecek.
Evet. Evet, zaten yasaklı ayetlere bile karşı çıkacak. Zaten şimdi çıkmıyorlar. Yani Allah yardım etsin. Yani bunlar yüzünden Allah'a yemin ederim daha camiye gitmiyorum. Sadece evde namazımı ya kılarım ya kılmam. Yani Allah gerçekten soğutuldum. Yani gerçekten soğutulduk. Allah yardım etsin.
Cübbeli Ahmet'i nasıl görüyorsun kardeş?
Cübbeli Ahmet Hoca bana göre bir sosyal medyada para kazanmaya çalışan bir kişi. Yani dini komedyen olarak anlatmaya çalışıyor. Mesela her zaman birine, her zaman gündemde kalmak için her zaman birine bulaşıyor. Yani bana göre öyledir. Ben teşekkür ediyorum.
Ne soralım size? Sormamızı istersiniz. En çok seni ilgilendiren mesele ne?
Beni ilgilendiren, emekli değilim ama emeklilerin iyi para almasını isterim.
Evet, siz geçinebiliyor musunuz?
Geç.
Tuzunuz kuru mu?
Değil.
Ne iş yapıyorsunuz?
Yeni girdim bir yere, fabrikaya.
Fabrikaya. Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Daha almadık.
Tuzunuz kuru değil ama tuzlu fıstık almış.
<clears throat>
Evet.
17 alıyoruz.
17.
Ama daha yeni başladım.
Yeni başladı. Ev kendinizin bir kira mı?
Miras.
Yani kira vermemiş oluyorsun.
Vermemiş oluyorsun ama
Evet.
Ama
Satılıyor, satılacak yani kardeş.
ya şu ana kadar kira vermiyorsun işte. Yani ki emekli olmamış daha.
Bazen kira, bazen ama 3 sene vardı.
Emekli olmamış. Emekli olmamış. Emekli olsaydın veya da şimdi çalışıyorsun. Yanlış söyledim. Emekli değilsin, çalışıyorsun, 17 bin lira maaş alıyorsun. Ev kira olsaydı ne olurdu?
Eşim emekli.
Yok yok. Ev kira olsaydı ne olurdu?
Şimdi ben sana bir söyleyeyim mi?
Evet.
Ben 59 yaşındayım. 60'a giriyorum 2 ay sonra. Bak ben size bir şey söyleyeceğim.
Evet.
2 ay sonra 60 sene daha yaşasam Türkiye değişmez, hep aynı. Ekonomisi de aynı, cartı da aynı, zurtu da aynı, hepsi aynı.
Her yer aynı. Böyle gelmiş böyle gider mi?
Böyle gelmiş, böyle gider. Böyle bir şarkı da var galiba.
Bir soru sorayım ben sana.
He.
Cübbeli Ahmet'i tanıyor musun?
Tanıyorum.
Bu mafya babası var Alattin Çakıcı.
<clears throat> He.
Yıllarca cezaevinde yardı. Bir sürü suçtan yargılandı falan.
Evet.
Onunla görüşmüş. Neler söylemek istersin?
Vallahi eğer onunla görüşüyorsa
Böyle gelmiş böyle gider mi?
her insan herkesle görüşebilir bence. O konuda yani kimse... He? Herkesle görüşür. İnsanlar özgürdür.
Ama bir dakika şimdi bir din hani kendisini din adamı, din insanı olarak tanıtıyor ya.
Hı.
Yanlışa yanlış demesi gerekmiyor mu?
Orada haklısın.
Evet.
Bak şimdi ben sana bir söyleyeyim mi?
Evet.
İnsan herkesle görüşebilir ama yanlışını... Dur beni mi dinliyorsun sen şimdi?
Sen abi bırak onu, sen bana bak sen ona bak.
<clears throat> He.
Sen o yapıyor öyle o.
Şimdi bak. <clears throat> Her insan Ermeniyle de görüşür, Yahudiyle de görüşür. Bak farkındaysan savaş var. Bazı Yahudiler ne yapıyor? Ayağa kalkıyor. Savaş yapma diyor.
Evet.
İcamda İsrail'den vatandaşlıktan çıkan profesörler bile var.
Evet.
Memleketine daha gitmek istemiyor. Netanyahu'nun yaptığı. O da Yahudi, o da Yahudi. Yani iyi insan var, kötü insan var. Demek istediğim insan her insanla görüşebilir.
Teşekkür ederim.
Ama yanlışını doğrusunu söyleyecek.
Teşekkür ederim.
En güzeli.